Beşinci örneğimde de. Altıncı örneğime bakıyorum. Altıncı örnekte biraz böyle seni düşündürmek istedik. Peki nesini düşündüreceğiz bakalım. Düşey kesiti şekildeki bulan sürtünmeli eğik düzlemde birbirine iple bağlı K L cisimleri dengededir dedi. Şimdi sistemde sürtünme olmasa ne yaparsın? Dersin ki L'nin ağırlığı K dediğimiz vatandaşın ağırlığından küçük olacak. Çünkü K dediğimiz vatandaşın ağırlığının şuradaki bileşeni ne yapıyor? Burada L tarafından dengelenmiş oluyor sabit makara sayesinde. Ama sistemde sürtünme olduğu için burada hani K'nın ağırlığının fazla olup aşağı inme isteğine göre sürtünmenin bu tarafa doğru olma ihtimalini düşüneceğim. Veya L'nin ağırlığının daha fazla olup ne yapacak? K'yı bu tarafa doğru çekmek isteyince sürtünmenin bu tarafa doğru olma ihtimalini düşüneceğim. Yani biraz seni düşündürmek istedik. Şimdi ben bu düşünceler eşliğinde K'nın yüksekliği yerden fazla L'ye göre ve ben bunların potansiyel enerjileri hakkında yargıları kıyaslayacağım. K cisminin potansiyel enerjisi L cisminin potansiyel enerjisinden büyüktür. Geldin, hani buradaki K'nın ağırlığının fazla olma ihtimali var. Bu sistemin bu tarafa doğru gitme ihtimali varken sürtünme bunu engelleyip sistemin dengede kalmasını ne yapmış olabilir dedik, sağlamış olabilir. Bu durumda K cisminin potansiyel enerjisi L cisminin potansiyel enerjisinden hem yükseklik hem ağırlık fazla olduğu için büyük olabilir. K cismi ile L cisminin potansiyel enerjileri eşittir. L'nin ağırlığı daha fazladır K'dan. Sistemi bu tarafa doğru çekmek istiyordur. Fakat sürtünme bunun önüne geçmiştir. Şimdi kütlesi, ağırlığı küçük, şey ağırlığı büyük, yüksekliği küçük. Ağırlığı küçük, yüksekliği fazla, birbirini çarpımları eşit gelebilir. L cisminin potansiyel enerjisi ağırlığı çok fazladır K'dan. Sürtünme ancak dengeliyordur. K cisminin potansiyel enerjisinden ne yapabilir? Büyük olabilir. Yani bizim burada her üç ihtimalin üçünde ne yapmamız lazım?